Herkese merhaba. Didem'le Göz Kararı'nda bugün şahane bir yemek yaptık. Kıbrıs köftesi huzurlarınızda. Şahane. Malzemeler: kıyma, soğan, sarımsak, patates, galeta unu, maydanoz, yumurta, tuz, karabiber, kimyon. Hadi başlayalım. Yarım kilo kıymamız var. Soğanı rendeledik. Suyunu şöyle elimizle sıkıyoruz. Patatesi rendeledik. Yine onun da suyunu şöyle sıktık avucumuzda. Sarımsağımız var. 2 tane rendelemiştik. Galeta unu, yumurta kırıyoruz şöyle artistik bir vaziyette. Ve harcı karıştırmaya başladık. Baharatlarımızı ekliyoruz. Tuz, karabiber, kimyon, canımız ne istiyorsa ekledik. Hadi o zaman yoğurma vakti. Güzelce yoğurduk birkaç dakika. Tepsiyi yağladık ve şekil verdiğimiz köfteleri de tepsiye yerleştiriyoruz. Hop, hemencecik bitti bile. Şahane görünüyor. Fırına attık. Kızarsın şöyle 15-20 dakika. 200 dereceye ayarlamışız. Hop, kızardı bile. Kokusu nefis. Çıtırtısı geliyor mu? Harika. Şöyle bir bakayım. Misler gibi kokuyor. Ellerimize sağlık. Ortalığı da batırmışız. Hadi toplayalım. Herkesin eline sağlık.